Merhaba sevgili dostlar. 10 Ekim Pazar günü. Vallahi yağmurlu, sisli, böyle kötü bir hava. Ama sabahın erken saatlerinde kalktım. Mantar için yola çıkıyorum. Şile'ye doğru gidiyorum. Ormanda görüşürüz. Evet, mantar avı yapacağımız bölgeye doğru yaklaşıyoruz. Yanımda bugün iki kişi daha var. Bir tanesi benim buddy'm Mustafa Bey. Evet, işaretini verdi. Bir de sevgili amcam var burada.
Kim o?
Kim o diyor? <laughs> Selami Bey ya, kim o?
Kim o diyor?
Allah Allah. Amca seni diyorum ya. Hadi bakalım, inşallah güzel bir av yapacağız. Görüşürüz. Bu şekilde çıkmış mantarlar buldum. Ama bunlar hakkında bir bilgim yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani bilen varsa, bana yardımcı olursa, bu şekil, bu tip mantarlardan çok var ormanda ama ne olduğunu bilmediğim için almayacağım maalesef. Çok etli bir mantar da değil, yaprak şeklinde. Ama kokusu güzel. Burada da böyle bir ordu oluşmuş. Şekilleri çok güzel. Şöyle bir güzellik var. Bir tane de şurada var. Bu mantarı sanki biliyorum. Bu söbelen mi yoksa yok, mürekkep mantarı galiba. Kırıldı, dağıldı. Neyse, bakalım. Devam. Denk geldikçe çekmeye çalışıyorum. Bir 5-6 tane böyle buldum. Çok yoğun bir mantar yok. Bir de bu var. Güzellik. Artık iyice erişkinleşmiş. Üstü çanak gibi olmuş. Yağmur suyu dolmuş. Bakalım bunu bir alalım. Şöyle suyunu dökelim. Oo, misafirler de var.
Çok güzel. İlk meramızdaki avımızı bitirdik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. İnekler de bulmuş taze otu. Oh, mis gibi. Bunlar da burada yatmışlar. Hadi bakalım, iyi uykular. Ey maşallah, ne güzel hayvan değil mi?
Kocaman lan.
Şemsiye mantarları yeni çıkmışlar daha. Çok güzeller. 3 tane bir yerde. Yeni meramıza geldik. Bakalım. Ha, evet, hemen bir tane. Bakalım yakınlarında başka var mı?
Amca bu tarafa gel.
Bir tane de burada.
Ya köy, o taraf köye gidiyor, bu tarafa gel.
Çok güzel.
Toprağın içine olmuş.
Ama bu geçmiş ya.
Yok be abi, daha açmamış bile, nasıl geçmiş ya?
Rengi değişmiş ama. Evet, bir tane daha. Şu ileride de bir şey var ama acaba gelin mi? Yok, değilmiş. Bu rusulaymış. Gelin mantarı değil. Güzel. Geçen haftaya göre daha birçok yoğunluk var.
Çekirdek vereyim. Çekirdek yiyecek mi?
İşte sezar mantarının topraktan çıkış hali bu şekilde oluyor. Böyle bir yumurta toprağın içinden çıkıyor. Daha sonra <clears throat> topladığımız halini alıyor. Bunu almayacağım. Başkasına kısmettir. Bakalım bakalım. Hiç porçini mantarına rastlamadım. Bir tane şemsiye mantarı. Bunu da alalım. Ben sevmiyorum, yemiyorum ama benim yanımda getirdiğim arkadaşlar seviyorlar. Onlara veririm. Şöyle alalım.
Bakalım bakalım. Var mı gelincik? Ne? Yok, bunlar da rusulaymış. Böyle mantarları var. Bunlar olgunluğa eriştiğinde üstünden bir delik açılıyor. Üst tarafından. İçinden polenlerini bırakıyor dışarıya. Sıktığımız zaman böyle bir toz çıkar içinden. Devam. Az önce de gösterdiğim şemsiye mantarları devasa boylara ulaşabiliyor. Yani 35-40 santim çapa kadar çıkabiliyor. Bir tane örnek gördüm. Bayağı güzel, büyük. Bakın kendini nasıl gösteriyor orada. Tam bir şemsiye. Hadi alalım. İşte burada. Ey yavrum ey. Şöyle benim karışım 23 santim civarında. Tam bir karış. Muhteşem bir güzellik. Lezzet olarak çok hoşuma gitmiyor ama böyle hani biraz şey, sapı da yenmiyor zaten, çok lifli. Ama bunu böyle biraz yumurtalı bir, unlu yumurtalı bir sos yapıp ona bandırıp kızartınca gayet güzel oluyor. Yani en azından yenebilecek kıvama geliyor. Bunu da aldık. Asıl hedef porçini ama hiç rastlamadım. Belki de biraz daha havaların sıcak olup güneş çıkması lazım. Bilmiyorum, bununla alakalı olabilir. <clears throat> Sanırım biraz daha havanın ısınması lazım. Güneş açarsa şöyle bir 3-5 gün bu mantarlar fışkırır yani, oldukça çok sayıda çıkarlar. Şurada bir tane daha yakaladım. İşte burada. Gayet güzel. Yeni çıkmış genç bir örnek. Çok güzel. Yani bir hafta önce bu mantarların hiçbiri yoktu.
Geçen haftadan bu yana güzel. Fena değil. Şurada da bir tane var ama çürümüş mü acaba? Çok küçükken çürümüş. Bu arkadaş ağzının tadını biliyor. Oradan kafayı sokmuş içeri. Bayağı bir yemişler bunu. Neyse bırakalım. Afiyet olsun. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Herkes nasibini yiyor. Önce gelen alır. Şurada bir şey gördüm. Değilmiş.
Şimdi oradan gelip de bize bağırıp duruyor adam.
Ha yok ya.
Gördün mü nerede o?
Evet. Güzellik. Beni mi bekliyorsun? Hadi bakalım.
Bora.
Efendim.
Gel bir tane de şurada var.
Öyle mi? Hemen geliyorum.
O da iri duruyor bayağı. Bak tam bıçağın hizasında. Gördün?
Gördüm. O da güzelmiş baya. Baya büyük.
Burası bizim mera değil mi lan? Burası bizim mera zaten. Bora değil mi?
Evet evet.
He? Şu aralarda var mı acaba başka ya? Gel gel.
Evet, sepetimiz doluyor. Güzel.
Bora.
Efendim.
Al bu kıyamı unutma lan.
O ne?
Değil mi? Senin şeyden.
Yok.
Değil mi? He?
Hayır hayır. Onun altı sünger gibi olacak abi.
Hop! Aşağı gel.
Şöyle dolaşırken acı sütlü mantar ocağına rastladım bir tane.
Çok güzeller, çok tazeler. Çok güzel.